Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da nasıl takipçi hilesi yapabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size her videomda bahsettiğim şeyi bu videoda da söylüyorum. Yani kanalımı açtığım günden belli size hiçbir zaman sahte içerik paylaşmadım. Bugün de paylaşmıyorum. Bir hile videosu çekiyorsam bile bunu size hep kanıtlı bir şekilde yaptım. Bugün de kanıtlı bir şekilde nasıl Instagram'da takipçi hilesi yapabilirsiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma göz atabilir, buradaki videoları izleyebilir ve şu anki videomu da beğen tuşuna basarak beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Şimdi bize gerekli olan arkadaşlar Arapça yazılı Instagram var. Gördüğünüz üzere şu. Bunu MyCat adlı programdan indiriyorsunuz. Yani açıklama kısmındaki linke tıkladınız. Link hiçbir şekilde ücretsiz bir link olduğu için direkt olarak sizi siteye yönlendirecektir. Sitede MyCat'i indirip kurdunuz. Direkt olarak kurduktan sonra MyCat'e tıklayın ve bu Arapça yazılı olan Instagram'ı size indirelim mi diye soracak. İndiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Ondan sonra bir tane fake bir Instagram hesabı açabilirsiniz. Size tavsiye ettiğim şey budur. Fake bir Instagram hesabı açtıktan sonra arkadaşlar biyografinizi yazın. 2-3 tane post atın. Bir de profil resmi ekleyin ki hemen bu Instagram hesabınız kapanmasın. Çünkü bizim buradan Instagram hesabımıza takipçi göndereceğiz. Benim bir tane takipçim var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu Arapça yazılı olan Instagram hesabını, Instagram programını kurdunuz. Ona tıklıyorsunuz. Burada size bir menü gelecektir. Instagram hesabına giriş yapmak için arkadaşlar. Siz burada fake bir Instagram hesabı açtıysanız onu bağlıyorsunuz veya kendi orijinal hesabınızı bağlıyorsunuz. O size kalmış bir şey. Ondan sonra böyle bir menü geldi arkadaşlar. Üstte iki tane şey var. Birisi elmas, diğeri altın gibi. O altın olan size anlatmayacağım arkadaşlar. Elmas bizim takipçiliğimizi yapmamıza yarayan şey. Yani gördüğünüz üzere bakın burada kullanıcılar var arkadaşlar. Şöyle geçeyim size takip etmeden göstereyim. Bakın buradaki kullanıcıları takip ederek manuel bir şekilde elmas kazanıyoruz. Mesela bunu takip ettim. 91'di, 92 olacak. Bir tane daha takip ettim. 93 olacak arkadaşlar. Ben 90'a kadar kastım ki siz videoda beklemeyin diye kesmeyeceğim hiçbir şekilde videoyu. Çünkü kanıtlı bir şekilde yaptığım için inanmayanlar olabilir. Bakın takip ettiğimizde buradaki kullanıcıları bizim elmas sayımız 94'e çıkıyor. Ama sizde 0 elmas olduğu için biraz kasmanız zor olacaktır. O yüzden otomatik olarak kasmak istiyorsanız birinci kısma geldiniz. Ortaya tıkladınız. İkinci kısma gelip şu butona bastınız. Bu butona basınca otomatik olarak takip ediyor. Bakın 95, 96. Şu an ben hiçbir şekilde yapmıyorum arkadaşlar. Kendisi takip ediyor. Ama ben hemen şurada hızlı bir şekilde manuel olarak bunu kasayım yüze ve size göstereyim. Bakın 97 idi. Tıkladım 98, 99, 100. Şimdi arkadaşlar en az 100 takipçi gönderebilme hakkımız olduğu için buradaki mağaza kısmına geliyorum. Bakın takipçiler burada belli. Benim 100 elmasım olduğu için şu an 100 tane takipçi atabilirim. Ama siz 20.000 elmasa kadar kasarsanız 20.000 takipçi bile gönderebilirsiniz. Uygulama gerçekten güzel ve şu anda zaten kanıtlı olarak size takipçiyi gönderip göstereceğim arkadaşlar. Bunu sabaha kadar açık bırakırsınız. 20.000 elması kasarsınız. Ondan sonra 20.000 takipçiyi de atarsınız. Birden çok Instagram hesabı açıp buraya da bağlayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde kasarsınız. Yani sınırsız bir şekilde işte Instagram'dan nasıl takipçi hilesi yapabilirsiniz, onu anlatıyorum size arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Elmasımız 100 oldu. Şimdi takipçimizi atalım arkadaşlar. Şu an bakın 100 üstüne bastım. Username diyor. Ben fake Instagram hesabımı atacağım. Size gösterdiğim üzere bir tane takipçim vardı. Bakalım sayısı kaça yükselecek. Kullanıcı adımı yazıyorum. Pardon. Evet. Şu an bakın elmas sayım tekrar olarak sıfıra indi. Kullanıcılarımı fake Instagram hesabıma doğru attım. Bakalım geliyor mu arkadaşlar? Şu an giriş yaptık. Bekliyoruz. Bakın 1 oldu. Yenileyeceğim size hızlı hızlı bir şekilde. Bakın. Seni takip etmeye başladı. Seni takip etmeye başladı diye gelecek. Şöyle bekleyelim. Çünkü program burada biraz yavaş çalışıyor. Ben dün test etmiştim orijinal hesabımda. Gerçekten atıyor ama yavaş geliyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 2 saniyede, 4 saniyede bakın aralıklarla hızlı hızlı kullanıcılarımız geliyor arkadaşlar. Burada önemli olan elmasınızı sizin kasabilmeniz. Çünkü Instagram hesabı fake bir hesaptan yapıyorsanız 200-300 kullanıcıyı takip ettikten sonra sizi blokluyor. Burada işte birçok Instagram hesabı açabilirsiniz veya orijinal hesabınızı bir şekilde bağlayabilirsiniz. Önemli olan fazla elmas kasmak arkadaşlar. Fazla bir şekilde elmas kasarsanız, ne kadar elmas kasarsanız o kadar size sınırsız beleş bir takipçi atar. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Bakın hepsini mesela 39 saniye, 30 saniye, 27 saniye, yani 2-3 saniye aralıklarla hepsini atıyor. Bir de uygulamanın güzel yanı bu kullanıcıların hiçbiri sizi takipten çıkmıyor arkadaşlar. Bunu nasıl programa oturttular bilmiyorum ama bu çok güzel bir şey olmuş. Yani ben dün attım 100 tane kullanıcı ve şu an hala eksilme olmamış sabah kalkıp baktığımda. Bakın gördüğünüz gibi kullanıcılarımız teker teker geldi. Şöyle en sonda kullanıcı sayımıza bakalım, 26'ya kadar yükseldi. Daha da geliyor arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Eğer video gerçekten işinize yaradıysa beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Fikirlerinizi de yorumlarda paylaşırsanız sevinirim.